Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bizi neler bekliyor şöyle bir kısaca bahsedeyim. Ee, bir etkinlik görevi var. Sağda zaten pantolon görevi gözüküyordur. Ona bir bakacağız. Ee, onun haricinde ambarımı büyütebiliyorum. Onu bir yapacağız. Derbiye katılmamıştım. Derbi yok. Ee, onun haricinde de şu sandığı bir açtım. İlla ki yapacak şeyler var. Ee, vadi yapmadım bugün. Ona bir bakılabilir. Şu polenleri ya da toplamayayım, belki görev gelir. Bu oldu zannedersem. Aynen çıkmış. Bunu aldık. Bu şekilde bir başladık. Ee, ala tıkladım. Mantar görevi diyor. Şimdi diğer görevlere de değineceğim ama mantar çorbası bakıyorum hiç yok. Eğer olsaydı hani ağılın doluluğunu kullanıp e, bunu değerlendirecektim. Şu an ağıl dolu diyor. Evet, zaten bahsettim büyütebildiğimi. üç müydü dört müydü? Bu da önemli. üçmüş. Tamam, attık. Şöyle dondurmanın bakıyorum. Vanilyalı iki istiyor. Çilekli bir. Onları peş peşe attım. Onlar bir cepte. Şu dekoru alalım. Onun da boyutuna bakarız. Şimdi iki tane kop, e, neydi bunların adı? Cupcake değil mi? Cupcake istedi. Şimdi bu ikişer saatten oluşuyormuş. Bu da bir buçuk. Biraz benim zorladı. E, bölüm de açayım mı gerekirse diye düşündüm ama baktım sadeden iki tane kaldığı için bundan üç tane şu an atamıyorum zaten. O yüzden bunların bir üretilmesini bekleyeceğim. Sonra diğerini atacağım. E, gerekirse video izlemeyle hızlandırırım. Pastanın sanmıyorum üretildiğini, aynen bir saati var daha. E, bu şekilde zaten. Dün hiç görev yakmadım ama çok kıl payı oldu yani. Ben böyle boş bulunup, e, bu etkinlik gelmeden önceki o günde gidip tüm böyle ağaçlarımı toplamıştım. Böyle bir X P kartı şuradan X P kartı çalıştıraraktan. E, öyle olunca da çoğu ağacım yetişmedi gibi oldu. İşte bir şekilde kıl payı oldu, o da şeyle birlikte. Yine buradan şu anda artık kalmadı ama bunun ağaç versiyonu var ya, ağaç kartı herhalde ismi odur. Onunla yetiştirebildim. Bu da sizin de aklınızda olsun. Bundan hariç ekin de isteyebiliyor. O yüzden şu an hiçbir ekinimi toplayamıyorum. Bir an ekran küçüldü. Ee, çilek ekmemişim sanırım. Bir dakika, çilek var mı burada? Yani umarım çilek istemez. Çilek ekmeyi unutmuşum ama önceki gün ekmiştim. Ee, bunlardan birini isterse hani kolaylıkla toplayacağım. Hani bir on beş on sekiz falan isteyebiliyor. Dün benden on sekiz tane biber istedi mesela. Ee, on sekiz tane buğday istedi. Onun haricinde henüz bir şey istemedi ama bunlar aklınızda olsun. İlk gün söylesem daha iyiydi ama bunu, e, etkinliği sadece şuradan görerek anlayamıyoruz. Şöyle gördüğümüzde bu etkinlik bizden ekin isteyecek mi? yüz kişiyle yarıştığımız versiyonu mu gelecek? Bunu bilemiyoruz. O yüzden zaten uyaramazdım hani dün video çekmiş olsam da. Ee, bir de şöyle bir bilgi öğrendim. Onu birlikte teyit edelim.
Bu değil şu an bilgi. Bu tasarım festivalini gösteriyor. İşte bu dekor, işte iki yüz çiçek bir belge falan diyor ama onun haricinde de var şeyler. Onlara bakacağız zaten. Aa, bugün cömert kasaba ziyaretçileriymiş. Yani bugün bize arazi malzemeleri veriyorlar. O zaman kasabada yaparız ya da kendi başıma yaparım. E, Grek yaz hediyelerini ben henüz almadım ama denemek istediğim bir yöntem var. E, diyorlar ki etkinliğe git tuşuna bastığınızda kutuya götürüyormuş. Ve evet öyle de oldu. E, ki ben zaten çok zorlanıyorum bu kutuları bulmakta. Şimdi ikinci kutu için de denesek süper olur. Oldu mu? Hmm, iki için göstermiyor musun? Yoksa ben ikiyi aldım mı? Üç önümde. Acaba iki nerede? Bir kez mi işe yaradı ya? Ben bunu toplulukta okudum yanılmıyorsam. Yanlış bilgi de olmasın ama ne güzel ilk kutuya götürdü. Dördü de göremedik ki, sadece üç günlük bir şey mi bu? Ben mi göremiyorum? Üç belge verdi. E, belge değil, neydi o? Ha, iki buradaymış. Kendim buldum bakın. on binmiş. Ee, <laughs> bugün de yaşadık yani. Bayağı zengin olduk. Bence onu mesela seviyeye göre yapıyorlarsa da herkes hani makine alanlara daha hatta fazla verip bize mesela yani elmas demeyeyim de en azından bir kırk elli vermesi gerek. Ben ne yapıyorum? Sadece işte buralara falan harcıyorum para. Ya da gidiyorum hani markete harcıyorum. Tasarım dışı bir şeye pek harcamıyoruz ki. Biraz daha bonkör olabilirler ama bilmiyorum. Bu oyunun da olayı bu işte. on bin lirayı para sanıyor. Biraz alışveriş yapalım. Aa, ağılı unuttuk. Gelip o donut'u alsam güzel olabilir. Yani şöyle bir şey, bu etkinlik için dediğim gibi bu makinelerin önünün doluluğu ve ağılımın doluluğu bana işe yarıyor. Büyütmek istemiyorum pek. Ee, zaten hani dediğim gibi şimdi kasaba yaparsak oradan bir büyüyecek. Buraları aldığımda da aslında bayağı bir dolar. Şöyle var mı yapabildiğim görev? Cadde üzerinden on satış yap diyor. Satalım, on tane soya satalım. Oldu bile. E, dün Farmfest, Farmfest iki kat günüymüş. Yaptığım görevlerle, e, ondu burası. yirmi iki olmuş yani, düşünün o kadar bir ilerleme yaşamışım. Bir şey de kalmadı finale yani zaten. Bir acelesi de yok. E, toplayalım bunları hadi. Hepimizin içi bir rahatlasın. Hatta hangi hayvanım açılacak bir ona da bakabiliriz. Çok merak ediyorum. Bir belge verdi. Para, kazık, baltaya ihtiyacım var. Bu güzel oldu. Yani keşke kasaba malzemesi vermeseler. Keşke öyle bir imkan olsa. Para bayağı verdi. Yani buraları değerlendirin bakın. Şu an makine bir şey alacak olsam param bayağı bir arttı. Bir tane ineği almadık biz. Bilerek mi dokunmadım ben? Bunu alamıyorum. Gözden kaçan bir şey oldu kesin.
En başta mı? Ha, buradaymış. Aa, şimdi hatırladım. Bununla belki seviye atlarım deyip almamıştım. O yüzden. Ee, burası cepte. Şu bilet ödüllerini de alalım. Ee, tahmin edeceğim. Bu dekor. Hayret. T N T. Elmas verdi. Bu da şey, çit. Hiçbiri tutmadı. <laughs> T N T bir öncekinde tuttu. Buradan neler var? Aynı sandık devam ediyor. Arazi sandığı gelmiş. Buradan on çiçeğimi alacağım ama şimdi almayayım. Birazdan videoyu kapadığımda alayım ki peş peşe kırk çiçeğimi de alayım. Tek seferde yapmak benim için daha iyi. Buradan yollayabildiklerimi yollayıp aslında sileceklerimi de silebilirim. Evet, böyle bilezik şeylerini falan yolluyorum. Bu aralar fena siparişler gelmiyor. Bunların çoğu benim çok ürettiğim şeyler. Kazak olsun, işte bu pasta olsun. Birçoğunu yollayabilirim şu anlık. Bu da en çok ürettiğim şeylerden. Sadece adeti azalmış. Attık bakalım. Ee, bu makinelerle işim yok değil mi benim? Atıyoruz ama. üç dört tane atalım. Bir de ekmek atalım. Şeyden ha, çıkmış da var. Tamam, dolsun al, hiç mühim değil. Şimdi kasabada boşaltacağız zaten. Bunun X P'si ama Fudge. Neyse bir dursun, belki videoluk yollarım. Bu da yine çok kolaylardan. Makineleri ellemeyeyim. Ben sadece yollayabildiklerimi yollayayım. Bunu da yine çok üretiyorum. Şansa geldi. Biraz yani maşallah diyeyim, sevdiğim şekilde, e, bir hale gelmiş benim şeyim, kamyonum. Buradaki ödülleri aldık mı? Almışız, tamam. Şeyi zaten aldık, ikinci kutuyu da bir an market alışverişini yapıp yapmadım hatırlayamadım. Şimdi kasabaya bir geldik. Şuradan sandığımızı açalım. Güzel bir şey vermedi. Yapboz demiştik, ona bakalım. Vay, burada da bir birikme yaşanmış. Bu güzel. Ee, şimdi kahverengi bebek gorilin dokuzuncusu, kahverengi rengeyiğinin de yirmi sekizincisine gelmişiz. Demek ki bu açılacak yani. İlerilerden de sarı çıtadan üç vermiş. Bunu da açmayı tabii ki çok isterim. Ve bunların mesela verdiği dekor da güzel oluyor. Genelde de şu arkada gözüken şey oluyor mesela. En son gri bebek gorili açtık ve ben bu ağacı çıkartmıştım. Hatta o ağacı şu an bayağı bir kullanıyorum severek. Onun haricinde bu soldaki gümüş sırtlı goril de gösterdiği soldaki ağacı verdi. Kahverengi gorilde moru mu verdi, turuncuyu mu verdi bilmiyorum. İki çiçek de var bende. Şimdi göstereceğim. E, gri bebek zebrada evet bu çiçeği verdi. Aynen, gözükenlermiş hep. Ama bunda da mesela sağdakinde de soldakinde de iki tane şey gözüküyor. Bazılarına ona dikkat etmemişler. Mesela sarı yavru zürafa sağdaki sayfada da üç tane bitki, ot gözüküyor. Ağaç, hepsi denebilir. Hepsi farklı şey. Şimdi buradan geleyim barınağa ama depoya değil. Buradan geleceğim.
Bahsettiğim şey bunlar, bakınız. Aşağı iniyorum. Bu ağaç gözüküyordu, bu gözüküyordu, bu. Bunu gördük, bunu, bunu gördük. Çok seviyorum ben bunların hepsini. Bu da e, badminton topu ağacı. İsmi değişik ama görünümü harika yani. Böyle sanki e, böyle ışıklar çıktı ya bunlar gibi. Öyle bir ağaçmış gibi duruyor. Sanki ış-, ışık dolanmış gibi. E, daha açamadığımda tonlarca şey var bu arada. Bu kadar hayvan var yani daha. Çok değişik ağaçlar, bak şunu falan çok merak ettim bunu da ki renklerini bile göstermiyor. O kadar bir gizem katmışlar. Bu da tatlı duruyor. Rengi de güzelse. Şunlar herhalde kutup hayvanlarıyla gelecek. Onları da e, kullanmak güzel olurdu. E, yapalım, kasaba yapalım. Günü nasılsa diye. Şöyle müşterilerimi bir ağırlayayım. Hem de dediğim gibi ürünler için böyle bir yer de açmış oluruz. Ben nasılsa onu gazeteden tekrar doldururum yani. Ee, araziyi de büyütürüz, sıkıntı yok. Dediğim gibi kendime hani giderim bir sürü cevher alırım atıyorum ya da altmış yetmiş tane yumurta alırım. Yine bir doluluk bu da benim için. Şöyle biraz da buradan toplayayım. Onlar yürüyorken. Evet, başladık. Farm Pass görevi tamamlandı diyor. Görev varmış. beş ama hadi verdik. Bazı ürünlerimin sayısı çok, bazıları e, henüz birikmeyi bekliyor mesela. E, ama kamyon günü geldiğinde bunun sıkıntısını yaşarım. O yüzden birçoğunu mesela bir otuza tamamlamayı istiyorum ki otuz bile çok bir sayı değil ama e, dediğim gibi çok böyle bir ağırlık veremediğim için oyuna şu aralar tam toparlayamadık ağılı. Yok, tereyağı vermeyelim, boşluğuma geldi. Reçel de vermeyelim. Şimdi bu arkadaşlar bir yürüsün. Boştakileri ben bir alayım. Evet. Pek heveslisi değilim kasabanın ama artık sevmeye çalışacağım. Çünkü bakıldığında yani her kamyon siparişi bana e, bir balta, bir çivi, işte bir testere vermiyor. Ama bunlar veriyor. O yüzden hani arttırsam güzel olacak, elimi alıştırsam. Ee, arkadaşlar da diyor çok farkını görüyorlarmış yani. Hadi bunu sileceğim, onu ben üretene kadar unutacağım çünkü. Çikolata da isteme benden. Bunu alacağım. Gazeteden alacağım, o cepte. Elma suyum yedeklerde çok var. Tom'dan isteyebildiğim bir ürün çünkü. O da niye? Hani kırklık seviyelerde ya benim çoğu yedeğim. E, onlardan da belli başlı az ürün isteyebiliyorum zaten. İstemişken de genelde tüm meyve sularını, tüm pastaları falan istiyorum. E, açık olan makineler onlar olduğu için. O şekilde. Şimdi bunların birçoğu geri gidecekler zaten. Çok bir müşteri de kalmadı. Aynen üç kişi. E, geri yolladıklarım oldu ama şimdi gidip de uğraşmak istemiyorum yeni müşteri bulmaya. Nacho vermeyi pek sevmiyorum.
Al bakalım. Sen de al. Ekmek hep üretiyorum. Sürekli buğday ekviç yaptığımdan bazen hani ekmek sayım beni bile şaşırtıyor. Hadi verelim. Naneli dondurma az değilmiş. Güzel. Ee, şey genel olarak çoğunu verdik yani birkaç kişi hariç. Mesela burayı altılamışım ya, bu çok güzel. Burası dörtlü. Pek adil değil ama şu an mesela böyle bir sayılarda olduğu için büyütemiyorum yani. Burayı zaten şöhretten dolayı yapamıyorum bakınız. yirmi beş olmamı istiyor. Ama yirmi beş olmama da yani daha birkaç ay var falan herhalde. Çok yavaş. Tamam, sana mısır bulup gelelim. Muhtemelen makinemin önünde vardır bir o kadar mısır ama görev etkinliği için olabildiğince makinelere dokunmazsak güzel olur. Keşke testereye gitseymişim. Kaçırdım onu gözden. Böyle olabiliyor. Hangi sayfaya bakıyorsak o an ona gidiyoruz. Dalgınlıkla. Ee, şöyle bir ağılın durumunu göstereyim size. Bu kadar yani müşterilere ürün verdim. Gerçekten kasaba hani faydalı bir şey. Onu bir söyleyeyim. Son olarak da vadi yapalım ve sonra da dağılalım. O şekilde düşünüyorum. Benzinlikte bırakmışım. Aynen yine üç benzin verdi. Şunu her seferinde ispat edebiliyor olmak güzel. Bayağı bir benzinim var. Şimdi çevirmekle uğraşmayalım. E, görevlere bakalım. Şuradan bir sandığı almamışım. Onu aldık. Hatta ulaşırsak buradan bonusu da oynarız. Lokanta gerisi zaten kendiliğinden hallolacak. Sadece lokantaya odaklanacağım. Şimdi şuradan da alışverişimi yapsam mı? altı bine çok yaklaşmamış ama tabii ki alalım yani genişletmeleri. Neden olmasın? Ki hem zaten de böyle durumumu bileyim. Hani bin yüze tamamlama durumumu ve arttırabilirsem buraya da arttırma durumumu bileyim. Şuraya gösterecektim. Başka belge var mıydı bende? Yok değil mi? Ha, varmış. Bir tane daha var. Hadi onu da alalım. Yani elbette alacağım üç tane. Şimdi geri kalanını tamamıyla işte, e, hangi paketi alacaksam bin yüzlüğü mü alacağım, işte bin iki yüzlüğü mü alacağım? Hani şu dekoru bir birilerinden önce görmek istiyorum açıkçası. Mesela mahallemdekiler falan alır, bir görürüm tipini, boyutunu. Ona göre kararımı veririm. Nasılsa on elmas orası da veriyor. Ee, ya onu ya onu alırım. Güçlendirici kartlı hani pek işim yok. seksenli seviyelerimde falan alıyordum en son herhalde, o zaman aldım. E, yüz tavuk zaten kolay birikiyor. Bunu bahsetmiştik. E, etrafta toplayan kişilerinki bile bazen size sayılıyor. Bazen de hani geçip gitmeniz yeterli oluyor. Bu isteği yapmışız. Geldim buraya. Birazcık ilerleyelim. Görevimizi tamamlayalım. Bulabilirsek ben benzinlikte de, e, söyleyemedim. Park ederiz. Tamam dedik. Spa'dayız. Buraya gitmeyeceğim. Sana gelelim.
Param tekrardan artış göstermiş. Bak buna da sevindim. Yeni dikkatimi çekti. Karpuz verebilirim tabii ki. Yani ambar ürünü azıcık istiyor. Hani bir tane ambar ürünü yerine on da isteyebilir ama yiyeceklerden vazgeçmek bir o kadar kolay olmuyor benim için. Bilmiyorum, herkesin işte şeyi farklı. Oyun stratejisi, kafa yapısı farklı. Siz veriyor olabilirsiniz. Ee, yirmi falan benzin bir harcadık. Oldu mu tüm görevler? Bir mi kaldı? Şu teslimat görevi her zaman böyle bir baş ağrıtıyor yani. Nereye gideyim? Nasıl anlıyorduk onu ya? Hep unutuyorum bunu. Çünkü en az gelen bu olduğu için. Hı, buraya gideceğim galiba. Eğer istediği diğer şeyi de verebiliyorsam kabul olacak ama. Şimdi bir şey daha istemeyecek misin benden? Bir yere mi gideceğim? Ha, buraya gideceğim. Tamam. Kutu çıkmış orada. Kendim kendime soruyorum. Kendim cevaplıyorum. Olur öyle. Bakın halloldu. Evet. Deneme yanılma yöntemi. Buraya da park ediyorum ve bitiriyorum. Geldik mi bonusa? Geldik. Süper. Bir belge de buradan gelse amma belgeli bir bölüm olur. Yani genişletme izni. Bazen belge diyorum. E, dil alışkanlığı. Bu da güzel. Gayet güzel. Sıradakinde belge gelir. Biz bir yapbozu bulsak buradan. Oo, süper. Bitir demeyeyim hadi. Böyle bir şans verilmiş. Gitgide güzelleşti çikolata. Yani yüz saatte üretiliyor. <laughs> Dediğim gibi belge geldi. Bulalım ve bitirelim. Ne diyorsunuz? Hadi sağa. Ay lütfen. Arkadaşlar <laughs> ne yapacağız şimdi? Keşke siz de yanıtlasanız. İnanmıyorum. Bitirmem gerek ama. Mecburum yani. Bir daha mı seçeceğim? Çok risk. Bitireceğim. Hayvan açmaya yakınım ya. Yoksa bitiremezdim gerçekten. İki, iki yapboz hmm, süper oldu. Süper oldu. <laughs> Yani genişletme izni üç dört tane bulduk bu videoda. Evet, dört bulduk galiba. üç vadiden, e, bir farm pass'ten. Hatta onun da durumuna bakalım. Son bir tane kalmış. E, buradan tamamlayamıyorum. Çünkü ben bu sayfaları aldım zaten. E, ama bir gün on yedi saat sonra şurası açılacak bakın. Oradan aldığımda ben arazi açabiliyorum. Peki ürünlerim tam mı? Tapuyla tokmak diyor. Zaten yedeklerde vardır üç beş tane daha. Orayı ayarlarız. Oradan sonra burayı açacağım. Sonra da burayı. Ee, sonra uzun bir süre açmasam bile yani olur. Benim için sıkıntı değil. Ama şu bozukluğu, yamukluğu halletmek istiyorum. Bahsettiğim ağaçta bu güzel ağaç. Canlı da görmüş olun bu şekilde. Bence portakal ağacına da çok benziyor. Zaten ben portakal ağacını da dekor olarak kullanan biriyim. Bakın şurada gördüğünüz gibi. Şurada falan da varmış. Öyle bazı zamanlarda güzel olabiliyor meyve ağaçlarını başka yerde kullanmak. Bir kez daha gazeteye bakılabilir ve sonlandıracağım şimdi videoyu. Üç kalasa gidelim. Sonra da biberli mısırları alacağım. Aynen bu satılmış yine.
Ee, şu ikiliyi alsam belki siparişi yollar. Yumurta çok lazım oluyor. Üretim yapıp duruyoruz. Yetiştiremiyorum yani tek böyle hayvanlarımdan topladığım yumurta hiçbir zaman bana yetmiyor. Ee, yani mümkün değil zaten çünkü her makine neredeyse yumurtalı, waffle olsun, turta olsun, pasta olsun, ne bileyim işte bu olsun. <laughs> İsmi gelmedi aklıma. Hepsine bir yumurta veriyoruz. Şu şekilde şu boş kalmış ya, onu görmüşken bir doldurayım. Onunla da görev isterse. Bakıyorum yine herhalde yapabildiğimiz yoktur. Hemen üretileceklerini zannetmiyorum. İşte genişletme izni alacağız. altı yüz çiçek, iki civciv, iki bulmaca, altı genişletme izni diyor. E, inşallah ben de siz de alabilirsiniz yani öyle diyeyim. Çünkü hani kolay bir etkinlik değil. Bazen oluyor şu an mesela benim iki cupcake, iki, e, dondurma makinem kilitli. Bazen oluyor mesela üç tane dondurma isteyebiliyor. Ön-, yani süre bazıyla yetişmesi bayağı zorluyor. Taktiksel ve böyle, ım, pratik zekayla yaklaşmak gerekiyor. Ya kullanabiliyorsanız hani elmas kullanın ama ne gerek var yani? Hani şuraya ulaşacağımızın bir garantisi yokken elmas basmak saçma olur. Elmas derken de hani şunu kastediyorum. E, şu ürünü attığımda elmas basıp alabiliyorum ya. Şimdi bu kısa ürü-, süreli olduğu için şey yapmadı ama bazen hani on elmas istiyor, sekiz elmas istiyor. Hadi şunu da gösterelim mesela. Yani altı elmas istiyor falan. Hani bu şekilde basanlar oluyordur. E, ama çok benim için, e, tercih edilebilir bir şey değil. Çünkü o elmasları başka yerde kullanmayı, e, tercih ederiz. Buraya bakmadık. Videoyu bitirelim dedikçe uzadı bu video. Rahat bir yarım saat olmuştur. Burayla ilgili şu an panik yapmanız gereken bir şey yok. Daha, e, başlamasına hani biraz var. Çok da şey yapmayayım ben. E, belki biraz geç paylaşmış olabilirim videoyu. Hatırlarsınız eski videolarımda biz bu, iki kez yaptık bu etkinliği. Yani benim uzun zamandır kanalım olduğu için iki ayda bir falan geliyor bu etkinlik. Öyle bir zamanlarda eski videolarda bakabilirsiniz. Fikir olur. E, bu şekilde elinizde varsa eğer diyor ki bu dekoru bu dekoru kullan. Ondan sonra bunu da kullan varsa ki bunlar şu an kitapçıkta satılıyor. Gidip bakabilirsiniz. E, bunlar da ilk sayfalardaydı, gitti. Ben aldım biliyorsunuz ki. İyi ki de almışım. Onun haricinde bunlar, e, kendi herhangi bir beş tane dekorunu koyabiliyorsun. Herhangi bir beş tane çıtanı koyabiliyorsun. Hani şey bu da beşten sonra on oluyor. Ondan sonra on beş, yirmi. O şekilde artıyor ve rulo ile X P'si de artıyor. Onun haricinde de ilk kez oynuyorsanız işte burada tasarımımız gözükecek. Sonra iki ya da dört saatte bir buradan oy vereceğiz. Oy vermek de bize film rulosu ve X P kazandırıyor. Bu da önemli. Onur listesine girme girmeme durumu falan var. Ben herhangi bir tasarıma başlamadım. E, şu an hani zaten düşüncem yok yani yapmaya. Bir tüm dekorları şeyleri alırız. Öylelikle başlarız. Bir şey gösterecektim. Erken çıktık. Şöyle hani sonuçlar bu şekilde gözüküyor. Sonra burada da sağda tasarımın beğenisi vesaire yazıyor. Bu bitmiş hali tamamen. E bunlar da önceki halleri. İşte önceden bunu yapmışız. Bunu yapmışız.
Sonra bir tane burada var. Bir tane de, e, herkese sunulmayan yine bir beta sürüm diyebileceğim bir hali varmış. O da, e, bunu biz Sevgililer Günü Şubat'ta yaptıysak galiba Aralık'ta gelmiş. İki ay geriye gittim. E, herkes yapmamış. Ben böyle konuştuğum bir izleyicimden ilk öğrendim. Bildiğiniz ortada böyle karlı bir süs var. Tema daha böyle beyaz gibi düşünün. Ama bunu her oyuncu oynamamış yani. Yani şurada bazı kişilerde bir tane daha var. Ben hani en başından beri oynuyorum. Tarih yazıyormuş zaten. Hani on üç Şubat. Ona dikkat etmemiştim. E, bu neymiş? İşte on yedisinde ayın, bu yirmi ikisinde vesaire. E, bu şekilde katılmadıysanız hani panik yapacak bir şey yok. Zaten orada bir fotoğrafçı adam var ya, o da tanıtıyor. Onun haricinde bu dekorlar burada da işinize yarıyor. Bakın hani sadece orası için mi alacağım falan diyorsanız hani boy ölçeri burada da istiyor. E, ben henüz almadım. Madem alalım boy ölçeri orada istendiği için. Kaplumbağa köşede isteniyor muydu? Alıcı gözle bakmadım. Hemen bir saniye. E, bu kaplumbağa köşe değil. Evet, isteniyormuş. Hemen onu da alacağım o zaman. Mesela bu da var bende. Bunu zaten hepimiz kazandık. Bu sanki elmaslı bir dekor ama emin değilim. Bunlar da zaten, e, opsiyonel, hani alınmak istediğinizde beş bine falandı sanki şu alınıyordu. Ben aldım. Bir sürü var bende. E, şey böyle kurbağa falan toplarken kolaylık oluyordu. Bakın her şeyi alacaktık. Birlikte harcamış olalım. Kaplumbağa köşeye üç yüz yirmi verdik. E, çiçek konusunda bir içim rahatladı. Şuraya yetmeyecek mi falan oluyordum. İşte samana, sürülmüş tarlaya ve uzun ayçiçeğine. Ama bu etkinliklerle bir yetebileceğini anladım. E, o yüzden bir sıkıntı yok. Burası şimdi bir tane daha arttı ve buradan on elmasımızı aldık bakın. Bunu burada konuşmayayım, bunu artık öğrendim. Orada bir çığlıklar, bir şeyler oluyor. Benim sesimi bastırıyor. Çok git gel yaptık ama son bir şey daha göstereceğim. Bu da bizim marketimiz. Bakın ben bir önceki tasarım festivalinden bin dört yüz yirmi film rulosu arttırmışım. Hani bunları falan almışım. X P'leri, genişletmeleri kesin almışımdır ama bu kadar da artmış yine de. Ee, bakın şimdi bu dekor alınabiliyor, bu alınabiliyor beğendiyseniz eğer. Sonra mesela bence çiçeklere hemen bir harcamayın. Çünkü daha etkinlikler bitmedi. Çiçek zaten kazanıyoruz. Tavsiyem genişletme iznini alın. E, X P'nizi bir cebe atın. Eğer makine alıyorsanız para alın. Onun haricinde dekorları alın. E, bu mesela vidayı, çiviyi de bekletin. E, kazığı da bekletin, çiçeği de bekletin derim ben size. Hiçbir aceleci davranmayın. Daha bunlar yazdığı üzere on yedi gün sonra gidecek. Şu alt sıra, e, şu iki dekor, bu sefer iki dekor yapmışlar. Normalde hep üç oluyordu. Bunlar da ta diğer şeye kadar duracak. Tıpkı üsttekiler gibi. Bu da aklınızda olsun. Hani bunları almadıysanız, işte pişman olduysanız almanın şeyini sunuyor. Ben biliyorsunuz bu üç ürünle zaten kamp alanı yaptım. E, tasarım videolarımda onu bulabilirsiniz. Güzel bir videoydu o da. Artık burada noktalayalım. Uzun zaman video atmadım ama bu video iki videoya bedel gibi bir şey oldu.
Buraya çıkanlar da bu dekorlar, onları zaten festivalde kullanacağımız için şu an gösterme gereği duymuyorum. Sonraki videolarımda onları görürüz. E, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki güzel videolarımda da görüşmek üzere. İyi oyunlar.